Hadi gel. Oo. Yakalayamaz ki.
Sen beni yakala. Sen beni yakala.
Hadi. Gel.
Yakala.
Gel.
Yakalasana beni.
Geldim geldim. Yakaladım yakaladım. Hadi şut çek hadi. Şut. Hadi şut çek hadi Ahmet. Hadi.
Ben ayakkabımı düzelt.
Evet. Ahmet Maradona. Şimdi evet sayın seyirciler, minik Maradona ilerliyor. Kaleye doğru ilerliyor. Evet, evet sayın seyirciler. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet, Ahmet gol atacak şimdi. Bakın sayın seyirciler. Bakın. Gol! Bravo Ahmet. Ahmet ne diyeceksin söyle bakayım. Arkadaşlar ne diyeceksin?
İyi tabii oyunu aslında iyi de.
Heh.
Ben de şöyle açtım.
Heh.
Şu yukarı baksana be.
Yukarı bakalım.
Kaç lan. <laughs> Yukarı baksana be.
Bakalım yukarı.
Gel lan gel. Gel lan buraya.
Yavaş yavaş yavaş.
Lan. Ya. Yakaladım. Hadi. Kaç lan.
Hani <laughs> dur dur dur. Yavaş. Düş yavaş.
Ah, hocam. Boşuna aşağı yukarı yapsana.